Teşekkür ediyorum size ve İstanbul'da bulunan bütün arkadaşlara ve ekranları başında bizi dinleyen herkese de saygılarımı sunuyorum. Bu vesileyle şahsınızda eğer kabul ederseniz Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, bu etkinliğe destek veren TESAM'a, çeşitli üniversitelerden hocalarımıza, Türk Dünyası sevdalılarına da ayrıyeten e, özel teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız ve hep var olacaksınız. Bizim için kıymetlisiniz. Şimdi fazla da
Barış Hocam, Barış Hocam özür diliyorum. <clears throat> Benim bir televizyon programı var da yarısında ayrılmak zorunda kalabilirim. Çok özür dilerim.
rica ederim. Nezaketiniz için ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Okan Hocam görüşürüz.
Zaten ben de fazla tutmayacağım. Ee, takip edebildiğim kadarıyla bugün yoğun bir ders programı vardı. Hocamızın organizasyonu çerçevesinde Zengezur Çalıştayı'nda birçok husus ele alındı. Ve bu hususları belki birçoğu tekrar olabilir ama ben biraz daha diplomasi tarihi açısından bakmak istiyorum konuya. Şimdi bildiğiniz üzere Türk Devletleri Teşkilatı'nın oluşumu, gelişimi zaten bir diplomasinin tezahürü şeklinde ve belki genç arkadaşlar dünyada bile yokken bu işin temelleri bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da başlayan bir zirveyle atıldı ve o süreçten itibaren işte Birinci Karabağ Savaşı dediğimiz ve bu anlamda Dağlık Karabağ ve diğer reyonların işgaliyle başlayan bir süreç içinde Zengezur koridorunun ve bölgenin de işgali bizim için hep bir kanayan yaraydı. Bu süreç içerisinde problemin Zengezur koridorunun ve ilgili problemlerin çözülmesinde taraf devletlerden biri olan Azerbaycan ve bu anlamda ona destek olan Türkiye'de yoğun bir diplomatik gücünü her zaman sahada kullandı. Şimdi günümüz itibariyle geldiğimiz noktaya baktığımızda ise bugün konuştuğumuz bu Türk Devletleri Teşkilatı ve bu anlamda artık bildiğiniz üzere iki bin yirmi birden itibaren sekizinci zirveyle birlikte bir örgütsellenme sürecine girildi. Bunun tabii ki doğal bir tezahürü Zengezur Koridoru üzerinde de gerçekleşti. Şimdi benim özellikle vurgulamak istediğim husus son üç tane birçok bildiride maalesef yer almıyor. Zengezur Koridoru vurgusu. Öncelikle onu belirtmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bir diplomatik metni söylem analizi üzerinden veya o metnin ruhunu biz diplomatik metinleri analiz ettiğimizde sadece bir kelimeyi aramanın dışında onun ruhuna da bakarız.
Ve metinsel anlamda bir analiz yaptığımızda her ne kadar Zengezur Koridoru vurgusu birçok zirve bildirgesinde yer almasa da Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne, uluslararası hukuka saygı çerçevesinde dolaylı da olsa bir vurgu yapıldığı ve Türk devletlerinin bu anlamda Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını desteklediğini diplomatik anlamda biliyoruz. Peki metinsel anlamda iş ne zaman karşımıza çıkıyor diyecek olursak, biraz önce ismen de zikrettiğim iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında yapılan, İstanbul'da yapılan sekizinci Zirve Bildirgesi'nin kırkıncı maddesinde biz Zengezur Koridoru ile ilgili net, açık ifadeyi ilk defa görüyoruz. Şimdi o ifadede şöyle söyleniyor. Zengezur Koridoru'nun Hazar geçişli uluslararası Doğu-Batı Orta Doğu Koridoru kapsamında bağlantısallığının daha iyi sağlanması için ortaya çıkan bir fırsat olduğunu vurguladıklarını ve koridorun en kısa sürede faaliyete geçirilmesi için üye devletlerin ilgili makamlarını Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti'nin çabalarını desteklemeye davet ettiklerini biz görüyoruz. Şimdi sadece biraz sonra üç metin var elimde. Üç metni bütünsel olarak da analiz edeceğim. Tek bu metni analiz ettiğimizde ya şunu görüyoruz. Taraf devletler olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na üye devletler doğrudan doğruya daha öncesinde dolaylı olarak ifade edilen Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü desteklemenin yanı sıra Zengezur Koridoru vurgusunu da gerçekleştirerek bu koridora özel bir atıfta bulunarak vurgu yapıyorlar. Ama vurguda bakın bir şey dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Buradaki temel vurgu Doğu-Batı Orta Koridoru kapsamında uluslararası bağlantısallığının daha iyi sağlanmasından bahsediyor. Şimdi benden önce değerli e, meslektaşım, öğrencim olmasından da her zaman gurur duyduğum Murat Cane hocamız da bahsetti veya diğer hocalarımız da bahsetti. Konunun, yani Zengezur Koridoru'nun artık sadece ve sadece Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir sorun olmadığını, bunun gerek ekonomik anlamda gerek enerji güvenliği anlamında veya bölgesel güvenlik anlamında Hazar geçişli, bakın daha geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Mikro coğrafyadan daha geniş bölgesel bir coğrafya üzerinden ve bunun uluslararası boyutunda önemli olduğunu ticaret olarak vurguluyor. Şimdi tabii ki diplomatik anlamda bir örgüt kuruyorsanız, örgüt kuramları itibariyle üye devletlerin herhangi bir diğer üye devletin bir sorunda problem olması, probleme destek davet edilmesi de ayrıca belirtilmesi gereken bir husus.
Aynı yıl, yani bu anlamda iki bin bir, iki bin yirmi bir sekizinci zirvesinin sonunda yapılan Türk Dünyası iki bin kırk vizyon belgesine baktığımız zaman ise çok kısa olmakla birlikte bence çok anlamlı bir e, vurgu yine Zengezur Koridoru'na yapılıyor. Çeşitli uluslararası ekonomik platformlarda Zengezur Koridoru'nun ortaklaşa tanıtımını yapma. Şimdi bakın, diplomatik metinlerde çok iyi biliyoruz ki biz hiçbir kavram boşuna kullanılmaz. Burada uluslararası platformlarda demek yerine uluslararası ekonomi platformlarda vurgusunun yapılması bir bilinçli tercih meselesi. Biraz sonra geleceğim. Neden acaba oraya? Yani orada diplomatların, bu anlamda bizim e, teknokratlarımızın ve bürokratlarımız acaba bir yazım yanlışlığı mı veya da o da olsun böyle şairane ifade olsun diye yerleştirilmemiş bir ifade burada. Uluslararası ekonomi platformları vurgusu bilinçli bir şekilde yerleştirilmiş vurgudur. Nedenini biraz sonra kendi görüşüm çerçevesinde açıklayacağım. Son metin, e, bu anlamda en taze metin olarak değerlendirebileceğimiz metin elimizde iki bin yirmi iki dokuzuncu Zirve Bildirgesi. Biraz daha derinlemesine bir tanım yapılıyor ve deniyor ki, daha somutlaştırarak bir tanım yapılıyor, daha doğru bir ifadeyle. Üye ülkelerin Zengezur Koridoru'nun en yakın zamanda açılması, Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattının kapasitesinin artırılması, Avrupa ile Asya arasında ulaşım hatlarının daha iyi bağlantılandırılması ve çeşitlendirilmesine katkıda bulunan Özbekistan, Kırgızistan, Çin ve Tirmiz, Mezar-ı Şerif, Kabil, Peşaver demiryolunun hatlarının inşası için gösterdikleri çabaları da desteklediklerini söylüyor. Şimdi <clears throat> iki bin yirmi ikide bakın <clears throat> Zengezur Koridoru tek başına alınmayıp metinde aktardığım gibi Bakü, Kars'tan tutun da Özbekistan, Kırgızistan, Çin, Tirmiz'den başlayıp Peşaver, Kabil, Peşaver'e kadar giden demiryolunun bir hattı olduğu ve bu anlamda sadece ekonomik olarak değil, ulaşım hattı olarak dediğimizde metanın yanı sıra gerçek kişilerin de güvenli ulaşımından, bağlantılandırmasından bahsediyor. Toparlayacak olursam fazla vaktinizi almamadan, peki bunlar neden yapılıyor? Ve Zengezur Koridoru ve bu anlamda Okan Hocam'ın da bu çalıştayda özellikle vurguladığı şeyde ne olabilir diplomatik açıdan baktığımızda? Aslında başta Türk Devletleri Teşkilatı olmak üzere ve bu anlamda Azerbaycan'ı, Türkiye'yi de işin içine katabilirsiniz, diğer devletleri de katabilirsiniz. Yapılmak istenilen şey, evet başka diplomasi türleri uygulanmakla birlikte bir zorlayıcı diplomasi türüdür. Zorlayıcı diplomasi türü üzerinden baktığımız zaman bazı kitaplarda tehdit diplomasisi olarak nitelendirilir ama müzakereye dayalı süreçlerdir ve temelde dört unsura hitap eder. Birinci unsur bir taleptir. Bakın bütün metinlerde söylediğim şey bir talepte bulunuyor. Koridor açılmalı ve yüksek bir sesle vurgulanıyor. İkincisi, bu koridorun açılması bir zorunluluk, aciliyet hissini oluşturan araçlar ve yöntemlerle desteklenmesi gerekiyor. Şimdi ne dedik? Ticareti vurguluyoruz, uluslararası ticareti vurguluyoruz. İnsani gerekçeleri vurguluyoruz, ulaşımı vurguluyoruz. Burada aciliyet var burada. Uluslararası kamuoyunu zorluyorsun diplomatik anlamda. Ve diyoruz ki itaatsizlik veya karşı gelme durumunda cezalandırırız. İkinci Karabağ Savaşı, Vatan Muharebesi diğer adıyla. Bak koridora müdahale etmedik. Biz iyi niyetliyiz. Diplomasiyi zorluyoruz. Barışçıl yöntemleri kullanıyoruz. Ve dördüncüsü de diyoruz ki, yani zorlayıcı diplomaside bu anlamda unsur üzerinden baktığımız zaman teşvikleri sunuyoruz. Eğer bu koridor açılırsa ekonomik anlamda en kısa yol, ulaşım anlamında güvenlik sadece Karabağ ve yedi rayon bölgesinde değil, bakın Hazar bölgesinden bahsediyoruz burada ve uluslararasından bahsediyoruz. Peki beş, tabii ki bu temel diplomasi unsurlarından zorlayıcı diplomasiye baktığımız zaman neler yapıyoruz? Aslında metinlere dikkat ettiğimiz zaman, yani bütünsel anlamda baktığımız zaman bir ultimaton veya zımni ultimatonda verilmiş olduğunu görüyoruz. Bak buraya dokunma, burayı barışçıl yöntemle çözelim. Buraya dokunma sadece e, taraf devlet olarak Ermenistan'a zarar vermez, Azerbaycan'a vermez. Bütün bölge coğrafyasına artı uluslararasına zarar verir. Dene ve gör yaklaşımını sergiliyoruz. Yine beşin dört ve beş olarak belki işte o yavaş yavaş bu çalıştay da bence onun en güzel araçlarından bir tanesi. Bizim e, halk ağzıyla söylersek vidanın yavaş döndürülmesi, yavaş yavaş döndürülmesi yaklaşımında bulunuyoruz. Yani bir anda sorunu çekip ben yaptım oldu değil.
Yavaş yavaş, uluslararası hukuka uygun bir şekilde yapıyorsun bunu. Ve en sonda e, biz uluslararası ilişkilercilerin <laughs> belki de realist anlamda en sevdiği şey e, havuç ve sopa, sopa yaklaşımında bulunuyoruz. Havuç ve sopa yaklaşımında bak ben sana e, bir barışçıl bir şey öğretiyorum ve bunun çıktısı da çok değerli olacak ama yapmazsam benim elimde bunun gücü var, askeri güç var, bunu kullanmaktan da çekinmem diyorsun. Tabii ki toparlayacak olursak Zengezur Koridoru bu anlamda Azerbaycan-Ermenistan arasında sadece ikili bir problemken Dağlık Karabağ ve işgal altındaki reyonlar kapsamında bugün itibariyle Türk Devletleri Teşkilatı açısından düşünürsek daha büyük bir kitlenin ortak problemine geldi. Ve o metinlerin ruhuna yansıtıldığı şekilde ben emeği geçen hangi devletten olursa olsun bürokratlarımıza, teknokratlarımıza ve diplomatlarımıza teşekkür ediyorum teker teker. Bu kavramların oraya yerleştirilmesi tamamıyla tamam ve tamamıyla tamamıyla Azerbaycan'ın haklı olduğu bir davada zorlayıcı diplomasi uygulamasının en güzel örneklerinden bir tanesidir. Ve derslerde aynı şekilde bir case study olarak okutulabilecek de bence bir örnek. Değerli Okan Hocam, teşekkür ediyorum.